Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kitabımız Ayşe Sevim imzalı Taburcu. Şule Yayınlarından çıkmış ve 3. baskısını yapmış. Kapağını şu şekilde göstermek istiyorum. Ayşe Sevim bildiğim bir isim değildi. Daha önce dergah yayınlarından bir kitabını okumuştum. Dedim ki baktım Ayşe Sevim'in Şule Yayınlarından da çıkmış kitapları var. Onları da aldım ve Taburcu'yu okudum. Şimdi incelemesini yapacağız. Arka kapağındaki şiirle başlayalım. Kuşlar gökyüzü size tokat atsa ne yapardınız? Başınızı kaldırmanız yasaklansa, kanatlarınız rüzgarın karısı değildir artık. Hangi avcı sana senden daha fazla zarar verebilir? Bense kuş olduğuna inandırılmış bir kuş resmiyim. Tanrım ölüyken bu kadar kanatla ne yapacağım? Arka kapak bizlere böyle söylüyor arkadaşlar. Şimdi Ayşe Sevim kimdir? Onu tanıyarak başlayalım. Ayşe Sevim 1979 yılında İzmit'te doğmuştur. İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünden mezun olmuştur. Eserleri Güneşe Yolculuk 2004, Çocuk Romanı, Türkiye Yazarlar Birliği 2004 Çocuk Edebiyatı Ödülü. Yazarlar ve Aşkları 2007 deneme. Feminizm 2005 araştırma. Çocuklar için Türk Destanları serisi 2006 çocuk romanı. Ashab-ı Keyf 2010 çocuk romanı. Hikaye Anahtarcısı 1 Tuhaflıklar Asansörü 2016 çocuk romanı. Hikaye Anlatıcısı 2 Ejderhalar Zamanı 2016 çocuk romanı. Dede Korkut Hikayeleri 2016 çocuklar için uyarlama. İşlenmemiş Suç 2015 şiir. Eskader 2013 şiir ödülü. Betül Büyüyor serisi 2017 okul öncesi çocuk hikayeleri. Uçma Taklidi 2018 şiir. Ayşe Sevim üretken yazarlardan birisi ve oldukça genç. 1979 doğumlu. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Taburcu, Ayşe Sevim'den Uçma Taklidi'nden sonra okuduğum ikinci kitap oldu. 55 sayfalık güzel bir şiir kitabı. Taburcu'da aşk, baba, çocuk, deniz, dua, erkek, günah, hasta, hastalık, hayat, kadın, kelime, kuş, mektup, ölüm, sevgi, taburcu, talebe, toprak ve yağmur gibi temalarda şiirler yer alıyor. Kafiyeye yaslanmayan şiirlerin hem mısra hem de şiir boyutunun ideal bir seviyede olduğunu söylemek mümkün. Sevim dili çok iyi kullanıyor. Alışılmamış bağdaştırmalarla örülen şiirlerin yoğun bir anlam barındırdığını ve rahat bir anlatımı olduğunu söylemek son derece mümkün görünüyor. Beğendiğim bir kitap oldu. Dediğim gibi 55 sayfa, yaklaşık 1,5 saatinizi alabilecek düzeyde bir kitap. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Ayşe Sevim Taburcu. 7. Benim için hazırlanıyor ölüm.
Kısıldı nehirlerin sesi. Rüzgar beni üşütecek silahlarını kaybetti. Üzerimi örtecek toprağı doğurdu dünya. Portakal ağaçlarını görmeyi kaçırdım. Oysa o kadar göğe bakardım ki, çok güzel bakardım, gök yorulurdu. Oysa ben kar görünce çocuk nasıl çıkarırsa üzerinden üşümesini, o kadar acele, o kadar acele ki geniş rüzgarlar dolardı göğsüme. Suskunluk çelenklerini anlayamazdım. Kelimelerime yardım için susardım sadece. Her şey, sonra da her şey. Yavaşlıyor, yavaşlamalı, yavaşladı. Zamana narkoz veriliyor. Dünyadaki ilk ağaca değiyor elim. Ölüm telaşlandırmıyor yaşamı. Benim gözlerimden toplanırken canım bohçası, eşini hep aynı saatte karşılayan kadın gibi hayat. Güvenle okşuyor ölümün saçlarını. 7. Üzerimi örtecek toprağı doğurdu dünya. 7. Eşini hep aynı saatte karşılayan kadın gibi hayat. Güvenle okşuyor ölümün saçlarını. 8. Hangi avcı sana senden daha fazla zarar verebilir? 9. Bense kuş olduğuna inandırılmış bir kuş resmiyim. 11. Aşktan çürüyen nasıl terk edildim der. 11. Hastalıklar değil, taburcu edilen benim. 12. Sizi görünce günahlarıma değil, kendime tövbe ettim. 15. Sen bana ağaçları tefsir et, kopmadan çamaşır ipleri. 17. Bir deniz gibi güzel oldum, bir deniz gibi derin olmaktan kaçarak. 18. Yüzünü bir görgü kuralı gibi taşıyorum. 20. Ben senin mülkünüm, gitme. Dualar nöbet tutuyor felaketlerin önünde. 21. Ve gözlerin yırttıkça kalınlaşan bir deftere benziyor. 23. Seyirci alkışlarken suflör de sahnede olmayı düşler. Hatırlatanı ne kadar da çabuk unutur insan. 25. İntihar eden değil, veda mektubu yüzlerce kez öpülür. Ceset soğurken sıcak bir koyunda saklanır mektup. 26. Kelimeleri ölen bir lisanı merhametin mi tazeliyor? 28. Sen ellerini çiçeklerden toplamışsın. 29. Konuşurken kuşlar konuyor sesine, susunca kuşlar ölüyor bir bir. 29. Sen ellerini güneşlerden toplamışsın, büyük rüzgarları sevmenden belli oluyor. 39. Sözleri dul bırakıyor dudaklarımız. 42. Kurşuna dizildikten sonra gelen af telgrafı gibi kalbim, kalbim sana nasıl yabancı kalabildim? 45. Ben zırhı delik ordularla, parolalarla yürürüm kendime. 46. Ellerin düşünülünce güllerin karnı doyar.
Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Sizlerin de göreceği üzere son derece güzel şiirler kaleme almış Ayşe Sevim. Dediğimiz gibi farklı türlerde eserler vermesi, tarih bölümünden mezun olması şairin söz varlığında olumlu yönde etkilemiştir diyebiliriz. Farklı sözcükleri tercih etmek suretiyle alışılmamış bağdaştırmalarla örülen güzel şiirler meydana getirmiş. Peki bu kitabı kimler okuyabilir hocam diyorsanız hemen açıklayayım. Üniversite 1. sınıftan başlamak kaydıyla özellikle şiir okumayı seven, şöyle birkaç saat bir kenara çekilip güzel bir şiir kitabı okumak istiyorum, bu sürede de kafiye falan aramıyorum, dörtlükle işim yok diyen şiir okurlarına hitap edebilecek düzeyde bir kitap olmuş Taburcu. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.